Sertaç abiyle çılgın hediyeler başlıyor kardeşim. Elimdeki oyuncu kulaklığını aranızdan bir kardeşime çekilişle hediye ediyorum. Yapmanız gereken üç tane şartım var. Birincisi kanala abone olmak. Aşağıdan hemen aboneliği patlatıyorsun, bu bir. İkincisi kardeşim bu videoya like atıyorsun, bu iki. Üçüncüsü de aşağıda yorumlara Minecraft'ta en sevdiğin mobun yani canlının adını yazıyorsun. Bu üçünü tas tamam yapan kardeşlerimi on beş Mayıs Pazartesi günü topluluktan kimin kazandığını açıklayacağım. Bu üçlüyü yap, çekilişe katıl ve oyuncu kulaklığını kazan. Hep birlikte yüz bin abone yolculuğumuz başladı. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz. Sertaç abiyle beraber yepyeni bir, bu sefer Mob Armor diye bir şey varmış abi. Yeni bir mod gelmiş Minecraft'ta. Sizle beraber onu deneyeceğim. Yani böyle çeşitli mobları zırh diye üstümüze giyeceğiz. Bakalım güzel olacak mı? Ben de sizle beraber ilk defa oynuyorum bunu. Bu arada aşağıdan kaçıncı like attığını unutma kardeşim. Aşağıdan kaçıncı like attığını yorumlara yaz. Benden kalbini kalp.
Kalbini kalp, evet, kalbini kalp.
Kalbini kalbini kalp işte. Burada kardeşim bize bir tane defter veriyor. Bunu böyle açıyorsun. Bu mob armorları nasıl inşa edeceğini anlatıyor. Baksana penguen bile var yani. Direkt kar topundan yapılıyor. Bu arada burada böyle bir kız varmış. Üstüne domuz kıyafeti giymiş. Biz bununla işimiz yok. Biz Müslüman adamız. Adamların domuzlarla işi olmaz. Şimdi kardeşim bakın bu bir hipopotam. Hipopotam. Su aygırı bu. Aynen. Su aygırı mobunun kıyafetini giymiş. Bu arada bu mobların bir de şöyle özellikleri var. Bunları giydiğiniz zaman size o hayvanla alakalı çeşitli güçler veriyor. Sadece öyle süs olsun diye giymiyorsun yani ha. Bu da kardeşim ne olmuş bu? Kokarca mı olmuş bu? Ef kokuyor bir de bu. Özel koku saldırımı var senin. Şimdi burada yukarı çık diyor bize. Tamam, böyle bir çıkalım yukarıya, bakalım ne varmış yukarıda. Bu arada kardeşim yüz bin abone yolculuğumuz başladı. Aynı zamanda çekilişlerim de başladı. Çekilişlere mutlaka katılın. Videonun başında da söylediğim gibi. Ne yapmanız lazım? Aşağıdan abone oluyorsun, videoya like atıyorsun ve yorumlara Minecraft'ta en sevdiğin mobun adını yazıyorsun kardeşim. Böylelikle çekilişe katılmış oluyorsun. on beş Mayıs pazartesi günü çekilişin sonuçlarını topluluktan paylaşacağım sizlerle. Belki her hafta çekiliş yaparım böyle pahalı hediyeler. Şimdi burada bir fil varmış. Filden başlayayım. Fili bana ver. Aa, fili alamıyorum. O zaman bir dakika. Game mode. Hemen şuradan beleşten bir game moda geçelim. Evet. Şimdi kardeşim game modu açtığım zaman benim burada bu şeylerin hepsini görmem lazım. İşte burada. Öncelikle arılardan başlayalım. Ya da ben en çok şu pengueni merak ediyordum. Nerede o penguen? Acaba? Aha burada. Penguen. Bak şimdi pengueni giyiniyorum. Bakalım nasıl bir tipim olacak.
Anam! Penguen oldum ben.
Şimdi bu penguen olduktan sonra ben Game Mode sıfıra geçtiğim zaman bana nasıl bir penguen gücü gelecek acaba? Anlamadım. Bunlarla takas yapabiliyorum. Bu arada yukarıda da çeşitli moblar var. Baksanıza böyle bir sürü tipi tipler var. Gelin bunları beraber bir deneyelim. Şimdi şuradan şöyle bir çıkayım. Penguenimle nasıl bir gücüm olduğunu anlamadım şu anda ben. Bir şey yapamıyorum ki ben. Bunları at. Evet, penguenin bir gücü yokmuş abi. Baksana bu tipi bile güzel olmuş ha. Bak tam bir penguene benzedim zaten. Ayakları bile öyle. Tamam, şimdi bunu bir çıkaralım biz Üstümüzde. Tamam. Şimdi şuraya, ha bir dakika, Game Mode bire geçeceğim, unuttum. Tamam, şimdi bunları kardeşim bırakıyorum ve en alttan sırayla başlıyorum. Arıyı aldım. Ondan sonra o kartal. Kartal da çok ilginç olabilir he. Arıyı bir giydi bakayım nasıl bir tipe. Ana! Benim kuyruğum. Oğlum bu nasıl bir kuyruk böyle? Allah'ım şu kuyruğuma bir bakın. Ay! Oğlum bu arılar da beni küçükken kulağımın arkasından soktuydu. Geçen videoda bir konuştuyduk bunu sizle. Çok acayip bir şey. Yani onun böyle acısını ben halen daha hissediyorum. İlkokula gidiyordum. Evimizin bahçesinde kulağımın arkasından soktuydum.
Başka sakız olacak yer kalmamıştı bir yani.
Sinirlerimi bozduydu. Ama arılar çok mübarek hayvanlar abicim. Yani bir sürü çiçeklerden topluyorlar. Ondan sonra bizim için bal yapıyorlar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de balın çok şifalı olduğunu söylüyor. Mutlaka kahvaltılarınızda bal yiyin. Ama o marketlerde satılan balları yemeyin. Onu söyleyeyim. Marketlerdeki ballar bal değil kardeşim. Onlar böyle şekerden imal edilen iğrenç şeyler. Balla alakası yok kardeşim onların. Gerçek köylerde hakiki ballar getirsin. Anne babalarınız bilir nereden alacaklarını. Onları yiyin kardeşim. Adamlar her zaman balını yer. Bal, tereyağı, kaymak. Ama markette satılanlar değil. Bu bal çok güzelmiş. Bakayım mesela Game Mode sıfıra geçtiğim zaman. Aa bakın bana özellik verdi bak. Bu kostüm bana zıplama ve tüy düşüşü özelliği veriyor. Penguin'in ne verdiğini çözememiştim yani. Onu anlamadım. Tamam, şimdi ben bu kıyafeti üstümden çıkarayım. Kartal giyiyorum. Vay vay. Oy oğlum kartal çok şekilmiş. Ayaklarıma bakın, ayaklarıma. Bak yürüyorum, bak ayaklarıma bak. Oğlum çok güzelmiş bu kartal. Bir de arkadan bakayım. Oy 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 oy. Aa! Kartal gibi uçabiliyorum ben. Aa bir dakika, space tuşuna bastığım zaman uçabiliyorum. Uçtukça da bak böyle bir çubuk boşalıyor. Gücümü kullanıyorum galiba. Bıraktığım zaman bak böyle süzülüyorum. Vay be oğlum bunu çok beğendim. En çok hangi kıyafeti beğendiyseniz yorumlara yazın. Rabbim ne kadar güzel yaratmış değil mi her bir canlıyı. Adam ya. Vallahi süper ya. Adamlar, kartallar bir adamdır yani. Çok güzel. Bunu çok, şu ana kadar en çok beğendiğim bu kartaldı. Özel gücünü de çok beğendim bunun. Şimdi tekrar game mode'a geçiyorum. Bunları ay yanlış yaptım, bir dakika böyle alacağım. Tamam şimdi kartalları yaptım. Oo spider. Örümcekleri alalım. Bir de squirrel. Squirrel ne? Kaplumbağa mı oluyor? Hemen game mode'dan çıkalım ki güçlerini de deneyelim. Evet giydim. Oy. Oo tipime bak, üstümdeki gözlerime bakın. Oo çok acayip bir şey oldum ha. Oo tipime bakın oğlum, çok iyi. Ya Bedrock her zaman Java'dan bu konularda çok daha iyi. Java'nın belki mekaniği biraz daha iyi olabilir ama Bedrock'ın bu animasyon ve efekt kısmı, yani kolaylıkla kodlanabilir tarafı bence mükemmel oluyor. Ve bakalım şimdi özel gücüm neymiş? Bir özel gücüm yok mu benim? Aa bir dakika, demin ben bir uçtum abi. Aa bir dakika bak.
Basılı tutuyorum. Evet, örümcek gibi. Ha, örümcek gibi atlama özelliği veriyor bana. Biliyorsunuz bazı örümceklerin atlayabilme özelliği var ve bayağı uzaya atlayabiliyorlar. Bana o yüzden buradan böyle bir özel bir, bir güç bak. Abi bir dakika, ben tırmanabilirim. Gel bakayım mesela şu düz duvara, acaba bu bir tırmanma özelliği mi? Çünkü zıplarken bir anda e, arkadaki şeyler de oynuyor. Aa, tırmanıyorum ben. Aa, bak gördünüz mü? Bakın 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 bakın. Bakın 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 bakın. Bakın mesela şimdi orada sarmaşık var. Bak şimdi bak, buradan yukarıya tırmanıyorum bak. Bak gördün mü? Bak geri geliyorum yukarıya. Oğlum bu çok iyiymiş. Baksanıza şu anda örümcek olarak tırmanıyorum, en tepeye çıktım. Vay vay vay. Örümcek adam. Kadın taytı giymiş örümcek adam ya. Allah'ım ya. Vallahi öf, öleceğim galiba. Allah de be, öldük. Tamam, bu güzel, bunu beğendim. Örümceği de çok beğendim ama en böyle karizmatik kartaldı şimdiye kadar. Tamam, devam edelim. Örümceğe denedim abicim. Ha, şu Squirrel'ı deneyecektim. Ondan sonra da keçi varmış. Keçiyi deneyelim. Giy bakalım. Aa, gövdeyi giydi. Ana, bu şey kunduz muydu bu? Kunduzdu galiba. Aa, bana çok hızlı bir koşuş özelliği verdi. Bak game mode'dan çıkayım. Bak şimdi acayip hızlı bir şekilde koşabiliyorum. Evet, kunduzlar biliyorsunuz hızlı hayvanlardır. Hızlı hareket ederler. Bana kunduzların özelliğini vermiş. Koş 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 koş. Bu arada hepiniz abone olup çekilişe katıldınız değil mi? Bak unutmayın. Abone olun, like atın, yorumlara en sevdiğiniz Minecraft mobunun adını yazın ve çekilişe katılın. on beş Mayıs pazartesi günü topluluktan açıklayacağım. O yüzden abone olmayanlar çekilişe zaten katılamıyor olacaklar. Tamam, bunu beğendim. Bu güzelmiş. Bunu şimdi üstümüzden bir çıkaralım. Keçiyi giyelim. Vay vay vay. Evet, çeviriyorum, hazır mıyız? Ana! Keçi oldum ben. Keçilerin özelliği neymiş? Aa, zıplama özelliği veriyor. Aynen. Biliyorsunuz yavru keçilerde, olgun keçilerde çok iyi zıplarlar abi. Böyle bir de iğrenç bir şu an bir hareket yaptım. Ya tabii yapamadım ama yavru keçiler çok eğlenceliler yani. Allah onları çok güzel yaratmış. Ve çok tatlı iş yaratmış yani. Yavru keçi seven var mı hiç aranızda? Her şeyi bu böyle vurmaya çalışıyor yavru keçiler. Bir de sesleri de çok komik. Onlar böyle çok iyi zıplayabildiği için bak bu keçi kostümüne zıplama özelliği vermişler. Güzel. Bunu da beğendim. Şimdi e, bu keçi kostümlerini de alalım. Şimdi kardeşim aşağı iniyorum. Şunları geri bırakalım. En son keçiyi denedik. Çamelon'u alıyorum. Ondan sonra krep. Oo, yengeç de varmış. Evet, giydim. Bu sanırım bir kaplumbağa. Kurbağa mı bu? Evet, bu bir kurbağa kardeşim. Ayaklarıma bak, çok komik. Ayaklarıma bakın. Bir de arkadan bakın.
Ana, kurbağaların böyle kuyruğu mu oluyordu? Ya kurbağaların kuyruğu yoktur ki. Biraz kocaman bir popişi oluyor bazen. He, oluyor. Yok, kurbağaların öyle büyük bir popos popişi de yok. O zaman bu arkamdaki şey ne? Yoksa ben bir kurbağa değil miyim? Kertenkele miyim ben yoksa? Ne özelliğim var benim? Bakayım, herhangi bir özellik yok. Mesela kertenkeleysem mesela ben yanında durduğum şeyin tipine, şekline girmem gerekiyor. Mesela burada bir ağaç kabuğuna dönüşmem lazım. O zaman ben bir kertenkele değilim. O zaman kurbağaysam belki suyun içinde bir özellik mi geliyor? Yok. Neyse, bundan bir şey gelmiyormuş. Evet, tamam, bunu bir görmüş olduk. Şimdi bunları bırakıyorum. Yengeci giyiyor. Aa, oğlum bu Sünger Bob'taki yengeç değil mi? Sünger Bob'taki yengeç bu. Oo, bir takım özellikler geldi. Birincisi acayip bir güç verdi bana. Zırh verdi. Bir de suyun altında nefes alma özelliği verdi galiba. Şimdi deneyeceğim abiciğim. Şöyle bir devam edeyim. Bakayım suyun altında bana bir özellik mi vermiş acaba gerçekten? Aa, burada mini bir şelale varmış. Ey sevdiğim. Bakalım suyun altında herhangi bir şey oluyor mu? Evet, suyun altında aynen nefesimi çok iyi tutabiliyorum. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Çok iyiymiş ya. Bunu beğendim. Çok tatlış olmuş. Bir de yumruklara baksana abi, şu bu yumruk. Bunda var ya, kodum indiririm ha. Tek atarım.
Mother fire bir kodumu uçururum onu gibi nokta.
Şimdi kardeşim giriyorum. Bak snail neymiş? Bu ne ya? Aa, salyangoz oldum ben. Evet, Sünger Bob'un salyangozuna benzedim zaten. Baksanıza. Çok güzel olmuş. Peki benim gücüm ne? Zırh. Aa, acayip bir zırh özelliği verdi bana. Tamam. Bu zırh veriyormuş abicim. Bunu tekrar bırakıyorum. Şimdi de fili giydim. Uf abi, fil inanılmaz şey verdi. Can verdi. Bakar mısın? Fazladan iki, dört, altı tane kalp verdi bize. Fazladan abicim. Bir de çok bir ağırlık verdi böyle. Galiba vurdum mu çok fena gülle vuruyorum gibi. Minicik bir tane kuyruğum var. Minicik bir kuyruk. Ha böyle kuyruğuma bakın. Minicik minicik. Evet, minicik bir kuyruğum, kocaman bir hortumum var. Evet, güzel. Bunu da beğendim ama güçleri, yani file ne verebilir ki başka? Ağırlık verecek, bir de can verecek. Aynen, file zaten başka bir şey verilmezdi. Ben olsam ben de aynılarını verirdim fillere. Devam edelim. Hipopotam ve aslan aldım. Şimdi hipopotamı giyiyorum. Oy, koca göbekli bir şey oldum. Gerçek hayatta da aynen böyleyim zaten. Hipopotamda da yine fazladan can, zırh ve güç verdi. Tamam. Zaten hipopotama başka ne verecek? Ben aslanı merak ediyorum. Oo, aga aslan çok iyi be. Tipime baksana. Diye böyle. Evet, aslan güzelmiş. Ama size ilginç bir şey söyleyeyim mi? Aslanlar aslında ormanların kralı deniyor ama çok tembeller. Çok tembel oldukları için genellikle hep dişi aslanlar avlanıp aileye yemeği dişi aslanlar getiriyor. Erkek aslanlar akşama kadar canmış gibi yatıp uyuyor. He böyle yani.
Dişi aslanlar adamdır yani bu konuda. Evet, aslan kıyafetini beğendim. Çok şekilli şüküllü. Bayağı da fazladan güç veriyor. Fazladan kalp vermiş ve bir de hız vermiş. Bakalım şimdi Mia Dog varmış. Neymiş bu Mia Dog? Bakayım. Ana, çok tatlı bir şey bu. Latte'ye çok benziyor benim köpeğim Latte'ye. Bunda kazma özelliği vermiş. Güzel. Çünkü benim çocuklarımla bir gün serilerimden biliyorsunuz. Bir tanesinde kahveyle latte de vardı benim videoda. O kahveyle latte abicim ne yapıyordu kumsalda? Sürekli kazıyordu değil mi? Böyle ön patileriyle sürekli kazıyorlardı. O yüzden abicim bu köpeklere de kazma yeteneği verilmiş. Başarılı ve güzel bir taktik. Ben bu modu beğendim. Çok güzelmiş bu. Ee, bu bir kunduz galiba. Hani suratından anladığım kadarıyla, bir de arkadan bakayım. Gerçi kunduzların da bir kuyruğu oluyor. Bunun bir kuyruğu da yok. Bir özel güç de gelmemiş buna. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Biliyorsanız yazın yorumlara. Ben anlamadım bunun ne olduğunu. Bunu böyle bir dışarı koyayım. Ha böyle geçeyim. Ha böyle tıklayayım. Ha böyle bunları buraya koyayım. Ne varmış? Turtle. Aa, ninja kaplumbağa olacağım. O inek de varmış. Hadi ninja kaplumbağa oluyoruz şimdi. <laughs> Oha, çok beğendim. Anam! Kaplumbağa da hem ağır hareket vermiş. Bak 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 hareketime bak. Bak <laughs> hareketim yavaşladım. Çünkü kaplumbağalar yavaş hareket ediyorlar bildiğiniz gibi. Bakın böyle Allah sen yürüyeceksin de gideceksin de. Baksana bak bak. Hatta bak Game Mode sıfıra geçeyim. Bak bak bak. Allah bak şunu kırması bile ne kadar uzun sürüyor. Bak oo bak en hızlı koşuşu bu. Normal koşuşu böyle. Sonra ne vermiş? Zırh ve fazladan kalp. Dört tane kalp vermiş. Evet. Kaplumbağalar çok uzun yaşıyorlar. Benim Tanzanya vlogum vardı vlog kanalımda, hatırlayın. Orada ben yüz elli sene, iki yüz sene yaşamış kaplumbağa adası var. Oradaki kaplumbağalar iki yüz yaşında falandı. Onları ziyarete gidip videolarını çekmiştim. İzlemeyeniniz varsa gitsin vlog kanalımı izlesin. Benim boyumdan büyük kaplumbağalar vardı orada. Gerçekten çok çılgın bir şeydi yani. Gidip o kaplumbağaları mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Yani Tanzanya'ya, Afrika'ya gidecek haliniz yok. O videoda çektim ben sizi. Gidip videoyu izleyebilirsiniz yani. Bu kokarca. Oh, ano. Oğlum kokarca. Hiç gerçek hayatta bir kokarca gördünüz mü? Gerçekten böyle pis ve leş gibi kokuyor mu acaba? Ya da sadece korkup kendini savunmaya almak istediğinde mi acaba kokarcalar koku saldırıyor? Çünkü sürekli kokuyorlarsa hiç hoş bir şey değil yani. Bazı arkadaşlarımızın terleri de çok fena kokuyor terleyince. Evet, bazıları öyle. Ama kokarca kadar değildir eminim yani. Kokarcalar bazen ama bunu savunma mekanizması olarak yapıyorlar diye hatırlıyorum ben sanki. Evet, bu da kokarca kostümümdü. Sonuna kadar izleyenler abi sonuna kadar izledim diye yazsın. Tek tek kalp atacağım çünkü. Çekilişe dediğim gibi katılmayı mutlaka unutmayın. Abonenizi atın, like'ınızı atın ve en sevdiğiniz mobun adını yazın ki çekilişe katılasınız. on beş Mayıs Pazartesi çekiliş sonuçlarını açıklıyorum. Ekranda şimdi vlog kanalımın da videosu var. İzleyebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.